Merhaba sevgili Başaklar, yükselen burcu, ay burcu ve kendi Başak olanlar. Tabii ki Stelyum Başaklar'da. Her zaman bunu her seferinde hatırlatıyorum. Eğer bir burçta üç artı bir ya da en az üç tane gezegeniniz varsa siz de Başak'ın özelliklerini taşıyorsunuz demektir. Sevgili Başaklar, ikili ilişkiler, duygusal ilişkilerde biraz temkinlisiniz. Steril yaşamayı çok seviyorsunuz ki bu sizin en büyük hakkınız. Çünkü Başak demek sterilizasyon demektir. Yani kendisini ifade ederken biraz temkinlidir. Şimdi Aralık ayı, köprüden son çıkış, iki bin yirmi altıya bir ayımız kaldı. Bakalım burçlarımız neler bekliyor diye tek tek anlatırken Başakları neler bekliyor? Sevgili Başaklar, Satürn artık retrodan kurtuldu. Duygusal ilişkiler, ikili ilişkiler, ortak ilişkilerde düğümler çözülüyor. Siz artık ilişkilerinizde çok başarılı olacaksınız. Karşınızdaki insanı uzun süredir vermediğiniz taviz veya onun size vermediği taviz, aranızda buzlar çözülecek. Güzel bir iş tekliflerine hazır olun. Fakat bu arada kariyer evinizde özellikle dolunay gerçekleşiyor ayın dördünde. Uzun süredir beklediğiniz bir iş, bir terfi, bir değişim tam kapınızı çalmak üzere. Bunun için de çevrenizdeki insanlardan yardım alacaksınız. Jüpiter on birinci ev dediğimiz astrolojinin on birinci yeni arkadaş, yeni gruplar evi. Orada sizin iş anlaşması yapacağınız kişiler mevcut. Ama bunlar eski tanıştığınız ya da eskiden blokaj altında olan işler açılıyor. Ve bu dolunayla birlikte birden coşuyor. Ayın yirmisinde aile yuva evi dediğimiz dördüncü evinizde de bir yeni ay gerçekleşiyor. Evimi değiştirmek istiyorsunuz, evinizi tadilat mı etmek istiyorsunuz, İş ilişkilerinizi, ofis işlerinizi daha genişletmek istiyorsanız ve kariyerinize katkıda bulunacak eklemeler, ilaveler yapmak istiyorsanız tam zamanı sevgili Başaklar. Bu arada Boğa'daki Uranüs'ten de çok güzel bir etki alıyorsunuz. Uranüs tekrar Boğa burcunda. Uzun süredir vize almak istiyorsanız, iş ilişkilerinizi global ortamlara taşımak istiyorsanız işte tam zamanı. Aralık ayı size kariyer konusunda da destek verecek, global konularınızı da çözecek, blokajlarınızı da açacak, özgüveninizi de yükseltecek ve tam istediğiniz gibi steril işler yapacaksınız. Ama yapamadığınız ve yapamayacağınız işler için de lütfen gereksiz sözler vermeyin. Orada size kırmızı ışık. Yani o kırmızı çizgilerinizi doğru kullanın diyoruz ve siz sevgili Başakları da güzel bir Aralık ayı diliyoruz.